Ya biz niye evde buluştuk ya? Dışarıda bir yerde otursaydık ya.
Abicim evde kimse yok işte. Başak Simay'ın yanına gitti. Pelin de oraya gidecek. Biz de burada oturalım dedim, ne var yani?
Ne iyi o zaman. E oldu olacak. Sinan'ı da çağıralım.
İstesek de gelemez abi.
Neymiş o?
Sinan nezarette abicim.
Ne, ne nezareti ya? Ne işi var Sinan'ın nezarette?
Dur anlatacağım, bir soluklanalım. Ben bir kahve yapayım, geliyorum dur.
Oğlum Sinan'ın ne işi olur nezaretli karakolla ya? Pelin ne diyor peki?
Vallahi şimdilik susma hakkını kullanıyor, bilmiyorum.
Ee, yani şimdi ola ki Pelin de Sinan'ın aleyhinde ifade verdi. O zaman ne olacak?
Vallahi o zaman benim ifadem de güme gidecek abi. Zaten o mimar çocuk Barış ne derse papağan gibi tekrar etmiş. Bir de Pelin aleyhte ifade verirse.
Nasıl yani abicim? Adam şimdi hapis mi yatacak?
Ama abi öyle bir ihtimal var. De Pelin yapmaz oğlum öyle şey ya.
Vallahi sen yine de o kadar emin olma.
Oğlum olur mu öyle şey ya? Pelin'le Sinan'dan bahsediyoruz oğlum. Hayatının aşkı o ya. Ne kadar kızsa da kırılsa da yapar mı abi öyle şey? O kadar değil bence yani.
Niye abi? Bir tarafta da Barış var. Sevgilisi değil mi? Sevgilisi. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Pelin öyle bir şey yaparsa ben kızmam. Yani sonuçta aşk her şeyi affetmiyor.
Lan böyle mi hayal kurmuştuk biz ya? Hani kocaman bir aile olacaktık biz?
Ya, ya niye zahmet ettin deli? Ya çok güzel.
Kocam seçti.
Geldim.
Hoş geldin. Üşüdünüz mü? İyi misiniz?
Yok yok iyiyiz.
Hadi, hadi geç.
Hadi geçin geçin hadi.
Tamam, hadi tamam geç. Ee, yıl dönümünüzde ne yapıyorsunuz?
Bilmem. Kocam sürpriz diyor.
Şş bana bak. Öyle büyük romantik bir organizasyon yapma. Vallahi örnek alıyorlar sonra bizim başımıza bela oluyor ha.
Evet abi ya. Hem biz bulamıyoruz öyle senin gibi romantik atraksiyonlar.
Evet bulamıyorsunuz. Siz o yüzden Sinan'dan özel ders alın bence.
Doğum gününde yaptığını hala unutmadık.
Kızlar böyle eller geriye çünkü nefes çok önemli normal doğum için. Hadi. Ay ben seni yerim küçük Yogi. Gel buraya yavaş. Yavaş.
Ya Bülent. Oğlum burada eksik parça mı var ya? Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Şunu, şunu bir kontrol etsene. Bak şöyle bir şey olacak.
Sen ne çeşit ne tür bir romantiksin ya.
Ne alakası var abicim ya? Sinan o gün o nikah masasından kalkmasaydı, evlenselerdi tam da benim söylediğim gibi olacaktı işte. E bir hesaplı oğlum işte. O gün evlenselerdi bu, bu aralar yıl dönümleri olacaktı yani. Lan Sinan'la Pelin su koyuverdi. Senle Sima'ya ayrılıyorsunuz. Lan yarı yolda bıraktınız bizi ya. Vallahi yazıklar olsun size, yarı yolda bıraktınız.
Ya abicim olmayınca olmuyor işte.
Ya ne olmayınca olmuyor Hakan, bırak Allah aşkına ya. Ya Sinan bile Pelin'den vazgeçmedi. Sen ailenden nasıl vazgeçiyorsun abi?
Anlaşıldı. Biz seninle bugün aynı dili konuşmuyoruz.
He. İşine gelmeyince aynı dilden konuşmuyoruz. Evet.
Ben gidiyorum abi.
Ha git git. Git sen de Sinan gibi çık git hadi.
Ya ne alakası var? Onunla bu bir mi? Aynı şey mi?
Ya aynı şey abicim. Tamam. Ah hiçbir şey demiyorum. Tamam çık git. Git abi sen de. Seneler sonra çıkar gelirsin. Bakarsın kızın büyümüş, karın başkasıyla, sen de öyle camdan bacadan girersin içeriye. Aferin sana git. Hadi güle güle, yolun açık olsun git.
Vay be Sinan'a bak ya.
Yok kapalı bu hala. E tabii yani ben oradayken böyle o site senin bu gazete benim çullandılar kızın üstüne, kapattı herhalde telefonunu artık.
Hayır ben kendi derdimdeyken neler olmuş meğerse.
Simoş ne oldu bize böyle? Parça parça dağıldık.
En azından siz iyisiniz Bülent'le.
Sizsiz tadı yok ama. Ah be Simoş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.